Herkese merhaba, Renkli Makaram kanalına hoş geldiniz. Peluş astarlı ceket dikimini anlatacağım. Kalıp Burda dergisinden 2019 Ağustos sayısı 128 nolu model. Şu modeli kullandım. Burada kot kumaştan çalışılmış. Ben nobuk kumaştan diktim. İçi peluşlu, kol astarlı. Kol astarı için penye kumaş kullandım. Yaka ve içte peluş kumaş kullandım. Dışta nobuk kumaş. Önden fermuarlı, cepleri olan. Şimdi dikim aşamalarına geçelim. Öncelikle sol ön parçaya cep dikiyoruz. Ön robaları ön parçalara, arka robayı arka parçaya dikip dıştan dikişlerin hizasından dikiş çekiyoruz. Omuz ve yan dikişleri kapatıp arka ve ön parçaları birleştiriyoruz. Cep için açıklık bırakıyoruz. Cep torbalarını yüzü yüzünde cep girişlerine iğneleyip dikiyoruz. Cep torbalarını içeri alıp birbirine dikiyoruz. Kol dikişlerini kapatıp kolu bedene dikiyoruz. Yaka parçalarını yüzü yüzünde üst üste dikip çeviriyoruz.
Yakayı cekete iğneliyoruz. Fermuarı ayırıp parçaları üstü alta gelecek şekilde ön kenarlara iğneliyoruz. Makinenin fermuar ayağını takıp fermuarı dikiyoruz. Astarın omuz ve yan dikişlerini kapatıp kollarını dikiyoruz. Pervazların omuz dikişlerini kapatıp astara dikiyoruz. Astar kolların alt kenarını kol ucuna dikiyoruz. Astarı pervazla birlikte yüzü yüzünde cekete iğneleyip çepeçevre dikiyoruz. Kol astarından bıraktığımız açıklıktan ceketi döndürüyoruz.